Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hava güzel. Güzel havayı değerlendirdik. Kuşlarımıza su koyduk. Bol sirkeli bir su. Duş alsınlar. Parazitlerini döksünler diye. Maşallah yıkanıyorlar. Şimdi hepsi gelir. Suyu yeni koydum. Bir tanesi iki tanesi girdi mi zaten. Hepsi koşarak gelir Allah'ın izniyle. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi ne kadar güzel bir manzaram var. Keşke burada yaşayabilme imkanım olsa ama maalesef iş imkanı olmadığı için burada yaşamanın imkanı olmuyor. Çok güzel bir yer. Uçan kuşlarımız da tek tek atlıyorlar aşağı. Suyu gören geliyor. Arkadaşlar ben kış da olsa, kar da olsa kuşlara duş veriyorum. Hayvanların üzerindeki tozu pisliği atmaları gerekiyor. Yoksa hastalık oluyor. Kuşlar kolay kolay üşümez. Benim burada karda yatan kuşum oluyor dışarıda. Üşümüyorlar yani, bir şey olmuyor. Ceyranda kalmadığı sürece. Yani ceyran böyle karşılıklı iki pencereyi açıp ortada kaldığınızı düşünün. Öyle bir durum söz konusu olmadığı sürece de kuşlarda üşümüyorlar Allah'ın izniyle. Rabbim onlara çok güzel bir tüy yapısı vermiş. Tüylerini kapattıkları zaman rüzgar işlemiyor. Açtıkları zaman da gölgelik serinlik oluyor. Bunu da bir kitapta okumuştum. Maşallahı var aslanlarımın ya. Bu arada saat de bayağı ilerledi. Şu an hala gelen giden yok. Şu erkek beyazımın, özür dilerim, dişi beyazımın erkeği yok. Uçurdum onu, şu Mardin'i. Bakın şurada kanadını kaşıyor. Şu erkeğini uçurdum onun. Mardin uçuralım, keyif yapalım dedik. Uçurduk ama şu anda saat bayağı ilerledi, hala ortalıkta yok. İnşallah gelir diye dört gözle bekliyorum. Şu an görünürde bir şey yok hala.
Nasıl da keyifle yıkanıyorlar ya. Bunları böyle izlemeye bayılıyorum. Hadi oğlum siz denin. Heh. Hadi bakayım. Siz denin, kaldınız bak üçünüz orada, gelin yıkanın. Bu arada da şu kanatları, gelenlerin kanatlarını kestim yine. Yoksa kaçacaktı. Spalar. Bir tanesi atladı şu tellerden. Tellerden atladı. Şu karşıya düştü. Çok zor yakaladım onu orada. Yani uçsaydı, oradan da kalksaydı büyük ihtimal giderdi. Yerine de gidemezdi. Yine de yabancı değil, çok sevdiğim bir abim hediye etti bu kuşları bana. Yerine de gidemezdi çünkü kanatları yarım. Düşer bir yerlerde kaybolur, perişan olur. Çok üzülürdüm. Çünkü gerçekten değerli kuşlar. Soyu atası belli kuşlar hayvanların. Yarışmış kuşlar. Kaybetmeyi istemem yani. Onlardan bir tanesi de mesela şu. Kanadı beyaz olan. Dişi çıktı o da. Onun da kanadını hemen kestim. Tüyden çıktı, çok güzel oldu maşallah Allah'ın izniyle. İneklerimiz de şakır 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 şakır. Nasıl ses yapıyorlar bakar mısınız? Çanları şıngır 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 çanları tutmadı. Çok güzel bir ortam var burada Allah'ın izniyle, bakın. Hemen aşağıda tavuklarım. Ge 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 ge. Sesimi duyunca hemen de koşmaya başlıyorlar. Burada inekler. Orada çoban kardeşimiz. Burada da yıkanan kuşlarımız. Böyle güzel bir keyif yapıyoruz. İnşallah bu keyfimizi de kaybetmeyiz. Çünkü buraya gelmek çok masraflı. Ben İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'dan buraya gelmem benim sadece yakıt iki yüz T L'ye mal oluyor. Bir on üç on dört lira köprü parası. E buraya geliyorsun, yiyorsun, içiyorsun. elli lira öyle gidiyor. E bir de bu hayvanların yemi, artık yem de o kadar pahalı oldu ki yani yeme güç yetmiyor. Çok pahalı yem de. Yani benim buraya her gelişim çok masraflı olmaya başladı. Kuşları azaltmaya çalışıyorum. Azaltabildiğim kadar da azaltacağım.
En iyilerinin en iyisini bırakmaya çalışıyorum. Gönül ister ki hiçbirini vermeyeyim ama yem fiyatlarına güç yetmiyor arkadaşlar. Yetiştiremiyorum yani yemi. Çok arttı yem fiyatları. Yani buğdayın kilosu altı lira olur mu ya? altı lira buğdayın kilosu. E bu hayvanlara sade buğdayla da olmuyor. Bunların karışık yem de yemesi lazım. Mısır yemesi lazım. Kenevir, bezelye, mısır. Ya bu çeşitli şeyleri de yemesi lazım. Hadi hepsini geçtim. Sade kuru buğdayla beslesen gene yetiştiremiyorsun. E bunların ilacı var. Dediğim gibi buraya gelip yol parası var. Çok zorlanmaya başladım. Ne yapacağım bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun. Herkesin. Bu hobiye gönül vermiş bütün arkadaşlarımın Allah yardımcısı olsun. Hepsinde aynı sıkıntı var çünkü. Nasıl yapacağız hiç bilmiyorum. İnşallah sizin de başınızı şişirmiyordurum arkadaşlar. Sizle dertleşiyorum ama hakkınızı helal edin. Sıkıntılarımı sizle paylaşmaya çalışıyorum. Biliyorum hepiniz de aynı bu sıkıntıyı yaşıyorsunuz. Bu hayvanları besleyen bütün arkadaşlarım. Sadece güvercin besleyen değil, tavuk besleyen, tavşan besleyen dahi bu yem fiyatlarından muzdariptir eminim. Sıkıntı yaşıyordur. İnek besleyeni, koyunu besleyeni, keçi besleyeni, hepsinin bu yem fiyatlarından sıkıntısı vardır. Allah yardımcımız olsun, ne diyeyim. İnşallah çok daha güzel zamanlar görürüz de ekonomimiz güçlenir. Biz de güçleniriz inşallah. Hayvanlarımıza gönül rahatlığıyla bakarız. Bu arada şu dişi kaplanımı da size göstermek istiyorum. Bu da Antep İstanbul arası uçmuş bir kuş. Yarışlarda uçmadı. Bu kendi salımımızdan uçtu. Antep'e vermiştik bu kuşu. Hayvan geri geldi. Şimdi kümesimizde duruyor. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Bu videomuz da bu kadar olsun. Keyif yapmaya devam ediyoruz Rabbimin izniyle. Allah herkesin keyfini daim etsin inşallah ya Rabbim. Kendinize dikkat edin. Bay bay.